Diğer taraftan vaatler, projeler, bunlar ana başlıkları oluşturuyor AK Parti'nin seçim beyannamesinde. Bunları detaylandırmaya çalışıyoruz. Neler var, bunlar üzerinde konuşuyoruz. Eski Ulaştırma Bakanı Lütfi Elvan'la az önce konuştuk. Genel çerçeveyi çizen isimlerden birisi aynı zamanda kendisi. Şimdi de AK Parti Adana Milletvekili, Meclis Sağlık Komisyonu Başkanı Necdet Ünüvar yayın konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Şimdi geçen AK Parti Olağan Kongresi'nde ben hemen hemen herhalde her konuğuma bu soruyu sormuştum. AK Parti 7 Haziran'dan sonra ne yaptı da veya ne yapacak da tekrar seçmen işte giden, yani %50'den %41'e inişin tekrar o seviyeye çıkışını sağlayacak diye. O bu mudur?
Tabii odur ama sadece o değil, aynı zamanda AK Parti'nin milletle ve milletin değerleriyle kesişme noktasıdır. Yani sadece beyanname, rakamlar, vaatler, vizyon, projeler vesaire, onlar tabii ki çok çok önemli ama milletimiz AK Parti ile bir gönül bağı var gerçekten. 7 Haziran'dan sonra daha iyi anlaşıldı. Aslında %41'lik oy oranıyla hani Başbakanımız bizim için 7 Haziran bir duraktı ama biz onu durak olarak görmüyoruz, durmadan çalışmaya devam ediyoruz diye ifade etti. Aslında AK Parti ile millet arasında bir gönül bağı var ve o gönül bağı esasında rakamlar veya elle gösterilebilir hususlarla çok net olarak açıklanabilecek bir şey değil. Esasında 7 Haziran'dan sonra millet bir şey gördü. Belirsizlik gerçekten bu ülkeye çok şey kaybettiriyor. AK Parti geçici bir seçim hükümetinde olmasına rağmen gerçekten üzerine düşen sorumluluğu aldı. Yani mesela ciddi ölçüde Ramazan bayramında başlayan bir terör eylemleri dizisi karşımıza çıktı. Şehitlerimiz oldu, askerlerimiz, polislerimiz, vatandaşlarımız hayatını kaybetti. Ve o dönemde de alması gereken riskleri bütün büyük bir cesarette aldı. Niye? 13 yıllık bir devlet deneyimi var, hükümet etti ve bu ülke için çok önemli kazanımları beraberinde getirdi. O yüzden o kazanımların yok olması adına AK Parti adeta kendisini riske edercesine çok ciddi kararlar aldı ve bundan da vatandaşımız gerçekten çok memnun. Yani vatandaşımız şunu diyor, bizi AK Parti düşünüyor gerçekten. AK Parti kendisinden ziyade bizi düşünüyor diyor.
Dolayısıyla sadece beyanname değildir. Beyanname şüphesiz toplumu tabii bir deklarasyon, sonuçta vatandaşımızın karşısına somut bir takım şeylerle çıkıyor.
Biraz daha somut hali.
İşte asgari ücret, emekliler, gençler ve bu ülkeyi 2023 hedeflerine nasıl ulaştıracağımızın işaretleridir. Şüphesiz onlardır.
Sağlık alanından bahsedelim biraz. Sağlık alanında birçok vaat var ama işte yaklaşık bir sayfa tutuyor burada.
Hı hı.
En ön plana çıkacak konu sizce nedir bunlar arasında?
Şöyle bir şey var. Tabii bu beyannameyi sadece diğer partilerin beyannamesiyle birlikte değerlendirdim ama şunu söyleyebiliriz. Herkes tabii asgari ücret, emekli maaşı, efendim gençlere, kadınlara, engellilere yapılacak olan şeylere falan bakıyor ama bu beyannameye bakılırken AK Parti'nin 12 yıllık iktidarı döneminde yaptıklarının üzerine koyacağı işler olarak da değerlendirmek gerekiyor. Mesela Başbakanımız şehir hastaneleri bitecek dedi. 29 ilde yaklaşık 56 bin yatak kapasitesiyle ve o şehirdeki en ileri teknolojiye donatılmış yapılar. Bunlar hepsi bitecek. Nitelikli yatak oranı %90 üzerine çıkacak ki çok önemli. Eskiden nitelikli yatak dediğimiz zaman vatandaşımız şunu anlasın. İçinde tuvaleti, banyosu olan, yani tuvalete, banyoya, dışarı koridora çıkmak zorunda kalmayacağı gerçekten son derece donanımlı hasta odaları olarak anlaşılmalı. O oran %90'a çıkacak. Milli aşı üretilecek diye ifade etti ki aşı gerçekten çok stratejik bir üründür. Türkiye'de yaklaşık 56 milyon kez kullanılan bir şeydir, enstrümandır. Özellikle çocuklarımız, gençlerimiz ve yaşlılarımız için son derece önemli. Milli aşı üretim projesi son derece önemli. Dolayısıyla AK Parti'nin o vizyoner sağlık projelerinin devam edeceği ve halkımızın daha nitelikli, kaliteli ve ekonomik anlamdaki sağlık hizmeti alacağı hizmetleri birazcık daha ağırlıklı olarak göreceğiz önümüzdeki dönemde.
Kanser, yani bir ailede bir kişinin de olması o ailenin belini büküyor.
Evet.
Ve bu konuda da herhalde en nitelikli kurtarıcı önlem erken teşhis.
Evet.
Böyle bir çalışmanız var anladığım kadarıyla. Biraz açabilir misiniz onu?
Şimdi şöyle, kanser erken tanı konduğu zaman gerçekten hem daha az maliyetle ve de insan hayatını daha konforlu bir şekilde sürdürecek şekilde önlenebilen bir hastalık. Yani eskiden kanser olduğu zaman eyvah eyvah falan denirdi ama şimdi artık öyle bir tablo yok. Ve pek çok kanser erken dönemde teşhis edilebiliyor.
Ama vatandaş işte bazen gitmiyor hastaneye.
Bu tabii gitmiyor ama işte orada sağlık bilincini artırmamız gerekiyor. Yani sağlık okuryazarlığı kavramını burada öne çıkartmamız lazım.
Şimdi böyle bir proje var mı?
Var. Bununla ilgili bir defa şeylerde, okullarda sağlık eğitimiyle ilgili müfredata girecek şeyler var, dersler var. Ama şöyle bir nokta da var. Hani denebilir ki ya bu çocuklar için tamam da erişkinler için ne olacak? Erişkinler için de şunu söyleyeyim. Kanser eğitim ve tarama merkezleri var.
Heh.
Türkiye'de 81 ilde KETEM adıyla anılan böyle merkezler var ve bu merkezlerde vatandaşlarımız ücretsiz olarak gidip kanser taraması yaptırabiliyor.
Şu anda var bu.
Var. Ama ayrıca mobil bir takım araçlarla da bu Sağlık Bakanlığımız bu konuyla ilgili çalışıyor. Yani bu beyanname ile ilişkili bir husus değil. Geçmişten beri o Sağlık Bakanlığı'nın dinamik ve halk için proaktif yaklaşımı neticesinde halkımızın aynı zamanda ayağına kadar gidecek sağlık taramaları ile ilgili de hususlar öne çıkacak.
Şimdi mesela güzel bir proje o. Şu anda uygulanıyor. 40 yaşını aşan kadınlar aranıyor. İşte gelin merkezimizde bir rutin taramanızı yaptırın deniliyor.
Hı hı.
Mamografi çekiliyor vesaire.
Mamografi, evet.
Bunun daha da yaygınlaştırılması, yani sadece işte meme kanseri üzerine değil de genel itibariyle işte her vatandaşa 40 yaşını geçen, risk ünitesinde olan, buna benzer şeyleriniz var mı?
Şimdi şöyle, şunu ifade etmem lazım. Niye kadınlarda en fazla mamografi çekiliyor? Çünkü kadınlarda en sık rastlanan kanser türü meme kanseri, yani göğüs kanseri diye halkımız tarafından bilinen kanser. Ama mesela hem erkekler hem kadınlar için kolon kanseri, yani kalın bağırsak kanserlerde nispeten diğer kanserlere göre daha sık karşımıza çıkabiliyor. Onda da büyük abdestte kan var mı yok mu? Çok basit bir testtir. Yani 5-10 dakika içerisinde hemen neticesi alınabilecek bir testtir. O taramalar yapılarak çok rahatlıkla o kolon kanserlerinin de ortaya konması mümkün. Tabii burada şöyle bir şey var Yavuz Bey, onu özellikle vurgulamamız lazım. Bir takım hususlar var ki hükümet elinden gelen gayreti gösterir. Ona uygun ekibi, uygun fiziki yapıyı, uygun teknolojiyi donatır. Ama halkımızın da bu uygun optimum şartlarda oluşturulmuş mekanlardan hizmet almasını kendilerinin düşünmesi gerekiyor. İşte orada o sağlık bilinci açısından bizim vatandaşlarımızla bu konuları birazcık daha fazla işlememiz gerekiyor.
Bir konuda birazcık somutlaştırma isteyeceğim sizden. İhtiyaç sahibi her bir vatandaşımızın evinde bakım hizmetlerini karşılayacağız demişsiniz.
Evet.
Nedir o ihtiyaç sahibi?
Şimdi şöyle, şu anda yaklaşık 500 bin vatandaşımız evde bakım hizmeti alıyor. Yani Diyelim ki kronik bir hastamız hastaneye gitti, acil bir durum oldu, yattı, 15-20 gün, bir ay ne kadarsa tedavisi oldu. Ama o tedavinin ömür boyu devam ettirilmesi gerekiyor veyahut da uzunca bir süre devam ettirilmesi gerekiyor. Tabii ila nihayet hastanede yatarak tedavi olması mümkün değil. Çünkü hastanın sosyal ihtiyaçları, aile bireyleriyle olan diyalogları ve de o tedavinin o aile bireyleri beraber aynı ortamda sürdürülme zarureti durumunda Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız Evde Bakım Hizmetleri Birimi vasıtasıyla özel oluşturmuş ekip içinde doktoru, hemşiresi ve teknik donanımıyla beraber belli periyotlarla gidiyor. Orada o vatandaşımızın hem kontrollerini yapıyor hem de yapılması gereken o andaki tedavisi varsa onu yapıyor. Diyelim ki o belli bir periyotta yapıldı. Sonra tekrardan ihtiyaç oldu. Tekrardan o hizmeti alması gerekiyor veya acil bir durum oldu. O zaman derhal hizmete, daha doğrusu o birime telefon açarak bilgisini veriyor ve sonra tekrardan ekip geliyor, o hizmeti veriyor. Gerekirse hastane şartlarında hizmeti alıyor. Şu anda 500 bin vatandaşımız herhangi bir ücret ödemeksizin. Yani bakın, bunlar 10-15 yıl önce söylendiği zaman hayal gibi olacak şeylerdi gerçekten. Tam 500 bin vatandaşımız ve her geçen gün sayısı da artıyor. Evde sağlık bakım hizmetleri alıyor ve herhangi bir ücret ödemiyor.
Sağlıktan biraz devam edelim istiyorum da özellikle engelli vatandaşlar. Şimdi Türkiye'de yanlış bilmiyorsam 8-10 milyon civarında engelli vatandaş var.
Milyon civarında, evet.
Ama dışarıya çıktığımızda, sokağa baktığımızda bunun yansımasını neredeyse hiç göremiyoruz. Yani 100 vatandaştan bir tanesini belki 200 vatandaşta bir tanesini engelli olarak görebiliyoruz.
Hı hı.
Toplumun içerisine giremiyorlar. Hem bakış açısıyla ilgili bir problem var. Yani kendisini terbiye etse işte çocuğu bakıyor, onun bakışından rahatsız oluyor. Sosyal imkanlar buna izin veremiyor olabiliyor. Yani şehrin imkanları, işte metrolara girip çıkmalar, kaldırımın ortasında direk oluyor, araba park ediyor. Onlara yönelik neler yapıyorsunuz?
Şimdi bununla ilgili esasında şöyle bir şey var. Yani bir yol haritası. Bugün de Sayın Başbakanımızın engelli vatandaşlarımızla ilgili onların gerek adalet hizmeti alırken bir takım kolaylaştırıcı maddeler ortaya koyduğunu ve engelli vatandaşlarımızın adalet hizmetini daha uygun şartlarda alacağını ifade etti. Ama çok önemli bir vurgu yaptı Sayın Başbakanımız. Engelli vatandaşlarımız için özel bakım merkezleri oluşacak.
Evet, yaşam merkezi, evet.
Yani yaşam merkezi. Şimdi bunun şöyle bir önemi var. Diyelim ki bir engelli yakınınız var. Bunun çok fazla bir şehirden bir başka şehre gidişinde sıkıntılar var. Yani o engelli bir bireyle, ki engel derecesi yüksek olan bir bireyle ilgilenen insanların da maddi manevi açıdan çok sıkıntılı bir süreç geçirdiğini Düşünebiliriz.
Evden çıkamıyorlar.
Herhangi bir, tabii evden çıkamıyor, herhangi bir sosyal ihtiyacı veyahut da bir tatile gideceği zaman işte o engelli yaşam merkezlerine engelli bireyleri emanet edecekler ve oradaki her türlü sağlık, eğitim, diğer sosyal ihtiyaçları ve uygun fiziki şartlar oluşturulmuş o engelli yaşam merkezlerinde hizmet alacaklar gerçekten. Ben hekimlik yaptığım yıllarda çok enteresan, bu engelli veyahut da bakıma muhtaç insanlarla yaşayan aile bireyleri tatile veyahut da bir başka yere gideceği zaman hastaneye bize emanet ederdi. Biz ona işte 10-15 gün yatırırdık. Şimdi ona ihtiyaç yok. Engelli yaşam merkezleri bunu yapacak. Ama o söylediğiniz husus son derece önemli.
Kuracaksın.
Yani 8-10 milyon civarında engelli vatandaş var ama sokakta göremiyoruz. Görmek için onlar için uygun bir vasat oluşturulması gerekiyor.
Zeminler oluşturacaksın.
Yani işte tekerlekli sandalye insanların bir yerden bir yere gidebileceği uygun şartlar oluşturmanız lazım. Yollarda şimdi belediyelere zorunluluk geldi biliyorsunuz. Yollarda özellikle görme engelli vatandaşlarımız için uygun yürüme zeminleri oluşturuldu.
Zeminler oluşturuluyor.
İşte asansörü ona uygun hale getirmeniz lazım. Otobüsleri ona uygun hale getirmeniz lazım ki bununla ilgili AK Parti hükümetleri döneminde gerçekten çok önemli, çok hayati bir takım kanunlar çıktı.
Ama bunlara da devam edeceksiniz.
Devam edeceğiz ama toplumun bilinçlenme seviyesi ilgili de tabii onu da anlatmamız lazım. Yani engelli vatandaşlar da toplumun en asil vatandaşlardır. O hizmetleri alırken yani benden hiç farkı yok ve onların da o hizmetleri alma hakkı vardır ve onu sağlamamız lazım. Bu tabii toplumun bilinçlenmesi ilgili bizlere çok önemli görevler düşüyor.
Çok çok teşekkür ederiz. Adana Milletvekili, Meclis Sağlık Komisyon Başkanı Necdet Ünüvar yayın konuğumuzdu.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Yayınımıza da